Padişahtan ta en fukaraya kadar herkes Ramazan-ı Şerif'te o nimetlerin kıymetlerini anlamakla bir şükrü maneviye mazhar olur. Oruç tutan herkes ister istemez fıtri olarak o nimetlerin kıymetini takdir eder ve onların sahibine teşekkür eder. Bilmeyerek, gafilce veya lafta değil, gerçekten bunu idrak ederek o nimetlerin kıymetini şuurla anlar, bilir. İşte ehli imana bu şuuru kazandıran oruç ibadetidir. Evet, tok olan bir insanın nazarında kuru bir ekmeğin değeri anlaşılmıyor. Genelde en değerli yemek et kabul edilir. Halbuki kuru bir ekmek, oruçlu bir kimse için iftar vaktinde en büyük bir nimettir. Fakat oruç tutmayan, karnı tok olan bir adam haddini aşar ve bunun yüksek nimetiyet cihetini anlamaz. Hem gündüzdeki yemekten memnuiyeti cihetiyle o nimetler benim mülküm değil. Ben bunların tenavülünde hür değilim. Ben bu yemekleri yemekte serbest değilim. Bu hususta hürriyetim yok. Çünkü Rabbimin kölesiyim. Demek başkasının malıdır ve inamıdır. Onun emrini bekliyorum diye nimeti nimet bilir, bir şükrü manevi eder. Esas burası önemlidir. Yani benim bir seyyidim var. Ben de onun kölesiyim. Bütün bu nimetler ve mallar onundur. Şayet emretmezse elimi hiçbir nimete ve mala uzatamam. Hem şu anda seyyidimden oruç tutmak emri geldi. Öyleyse oruç ibadetimi maal iftihar eda edeceğim. Demek bu nimetler ve mallar benim değil, onundur der. Böylece oruç vasıtasıyla insanı gafil uyanır, hakiki bir şükre girer. İşte bu hal ve vaziyet tek başına bir şükürdür. İşte bu suretle oruç, çok cihetlerle hakiki vazife-i insaniye olan şükrün anahtarı hükmüne geçer. Sadece dil ile teşekkür etmek şükür sayılır mı? Evet, bu da şükür sayılır. Ancak hakiki ve kamil manada bir şükür değildir. Asıl şükür, nimeti vereni bulmak, ona minnettar olmak, onun emri ve izni dairesinde hareket etmektir.
Sana bir nimet geldiği zaman evvela düşüneceksin, sana gönderilen nimetin asıl sahibini bulacaksın. İşte Ramazan'daki oruç vasıtasıyla her ferdi insan aczini anlar, şayet Allah'ın yardımı, tevfik ve inayeti olmazsa hiçbir nimeti elde etmeye gücü olmadığını derk eder. Fakrını anlar, nimetlere olan ihtiyacını hisseder. Böylece şükrün ne demek olduğunu bilir. Akşam olup sofrayı nimetten istifade edince asıl nimet sahibi olan Allah'a şükreder. Eğer bu nimet benim olsaydı yerdim. Bu nimetleri yemediğime göre bu nimetler benim değildir der. Bu nimetlerin asıllarının bulunduğu ebedi bir aleme ve ebedi nimet eden zata iştiyak duyar. İnsan gafil olduğundan bir parça kuru ekmeğin, bir ağaçtaki meyvenin ve kendisine gelen maaşın değerini bilmez. Gafil insan ancak oruç tutmakla bütün bu nimetlerin kadrini ve kıymetini anlamaya başlar. Açlık, insana arız olan bir beladır, bir imtihandır. İnsanı israftan men eder, iktisada alıştırır. O halde
Kulu veşrabu ve la tusrifu.
yiyin, için fakat israf etmeyin. Ayetinin sırrına riayet ederek yiyip içelim. İsraftan kaçınmak çok zor olduğu için en güzeli oruç tutmaktır. Nefis tok olduğu zaman hemen ifsadat peşinde koşar. Ama nefis açlıkla terbiye edildiği zaman biraz da olsa durur. Elhasıl, kainatta görülen bütün zahiri münimler birer tablacıdır. Tablacılara parasını verip teşekkür ediyoruz. Peki asıl mal sahibi olan Allah bizden ne fiyat istiyor? El cevap, o mün'imi hakiki bizden o kıymetli nimetlere, mallara bedel başta Bismillah deyip zikretmeyi, ahirde elhamdülillah diyerek şükretmeyi, ortada ise tefekkür edip iman etmeyi istiyor. Tefekkür edip iman etmek ise manevi şükür olup asıl şükrü ifade etmektedir. İnsan her ne kadar besmele çekse de yine gafildir. Umum alemden süzülmüş birer mucize-i kudret ve hediye-i rahmet olan nimetlerin kadrini bilmiyor.
Bir lokma ekmeğin meydana gelebilmesi için bütün dünyanın çalışması lazımdır. Sen beş on kuruş verip ihtiyacın olan erzakı alıyorsun. Halbuki bunların masarifi dünya kadardır. O verdiğin para bunların fiyatı değildir. Belki tablacı insanların emeklerinin ve masraflarının karşılığıdır. Yoksa o nimetlerin bedeli değildir. Çünkü onlar hakiki mal sahipleri değil, ancak tablacıdırlar, vasıtadırlar. Onun sahibi olabilmek için güneş ve aya, gece ve gündüze, kış ve yaza sahip olmak gerekir. Verilen para tablacıların bahşişleridir. Bu itibarla bir lokma ekmeğin fiyatı dünya ve mafihadır. Öyleyse dünya ve mafihayı yaratamayan bir lokma ekmeği yaratamaz. Demek hediye-i rahmet olan nimetleri sana veren zata gerçek manada şükürle mukabele etmek ancak oruç tutmakla olur. Çünkü şükür o nimetlere olan şiddeti ihtiyaçtan kaynaklanmaktadır. Bu ihtiyaç ise ancak oruçla hissedilir. Şükrün mikyası namazdan ziyade oruçla tahakkuk eder. Oruç tutan adam hiçbir şeye sahip olmadığını anlamakla beraber kendisine gelen her rızkın üzerinde mün'im-i hakikinin elini görür. Ramazan'da oruç tutmakla muntazam bir ordu hükmüne geçen ehli iman, şiddeti ihtiyacından dolayı bir kuru ekmeği dünya ve mafiha kıymetinde görmekle gerçek şükrün mikyasının oruç olduğunu derk eder. Üstad radıyallahu anh hazretleri, hakikat mesleği olan Risale-i Nur'un esasatını acz, fakir, şükür ve şevk olarak tarif etmiştir. Bu esasatlar Kur'an'dan alınmadır. Kur'an-ı Hakim bu dört esas ile insanı terbiye eder. Şevk, Allah'a ve ahirete iman etmektir. Her nimette mün'imi, her sanatta sani'i bulduğun takdirde nihayetsiz cemal ve kemal sahibi olan baki bir zata ve onun baki memleketi olan ahirete karşı şevk ve iştiyakın artar. Neden yağmur yağmıyor diye sual ediyorlar. Yağmur yağmamasının sebebi şükürsüzlüktür.
Ma yef'alullahu bi'azabikum in şekertum ve âmentum ve kânallahu şâkiran alîmâ.
Eğer şükreder ve iman ederseniz Allah size niye azap etsin ki?
Allah şükrün karşılığını verendir, hakkıyla bilendir. Allah sizin şükrünüzden bir menfaat mi elde ediyor? Allah sebepsiz size azap etmek mi istiyor? Haşa! Allah şekurdur. Şükreden müminlerin mükafatını verendir. Allah alimdir. Her şeyi hakkıyla bilendir. Cenab-ı Hakk'a şükürden başka bir yaratılış gayemiz yoktur. Allah bizi ve bütün alemi şükür için yaratmıştır. Şükrü bırakıp şirke girenlerin cezası ahirette kesinlikle verileceği gibi dünyada da verilir. Mezkur ayetin nasıyla anlaşıldığı üzere şükür, azab-ı ilahiyi durdurur. Demek dünyevi ve uhrevi azabın sebebi şükürsüzlüktür. İman edip imanın muktezası olan şükürde bulunan kişiye azap gelmez. Biz Allah'a iman edip ondan gelen,
فَمَنْ شَهِدَ مِنْكُمُ الشَّهْرَ فَلْيَصُمْهُ.
sizden erkim Ramazan ayını idrak ederse, onda oruç tutsun. Emri ilahisine muti ve münkadız. Müellif radıyallahu anh, Kastamonu Lahikası adlı eserinde şöyle buyuruyor. Şu musibetin en ehemmiyetli sebebi, küfran-ı nimet ve şükürsüzlük ve nimet-i ilahiyenin kıymetini takdir etmemeklikten gelen bir isyan olduğundan, adil-i hakim nimetinin hususan gıda kısmının, hususan hayat noktasında en büyük nimet olan ekmeğin hakiki lezzetini ve çok ehemmiyetli kıymetini ve nimetiyet noktasında fevkalade derecesini göstermekle, hakiki şükre sevk etmek hikmetiyle, Ramazan gibi riyazet-i diniyeye riayet etmeyen şükürsüz insanlara bu musibeti verip, aynı hikmet içinde adalet etmiş. Allah'a şükretmek, üç şartı yerine getirmekle olur. Birincisi, gelen nimetleri doğrudan doğruya Allah'tan bilmek. İkincisi, o nimetlerin kıymetini takdir etmek. Üçüncüsü, o nimetlere kendi ihtiyacını hissetmektir. Şükür için gerekli olan mezkur üç şart ise ancak oruç vasıtasıyla tahakkuk eder. Çünkü oruçlu adam yeme içmeden kesilip, ihtiyacı olduğu halde hiçbir nimeti ağzına götüremediği zaman ilahi bir yasak olduğunu düşünmekle şükre girer. İnsan ne kadar zalim olursa olsun, oruç tuttuğu zaman ilahi bir emirle yiyip içtiğini ve ilahi bir yasakla yeme içmeden kesildiğini anlar. İşte o ilahi izni ve ilahi yasağı düşünmek şükürdür.
Sizlere tavsiyem, kendinizi günde iki defa yemeğe alıştırmanızdır. Günde iki defa yemek yerken de iktisada riayet ederek yiyip için. Bir diğer tavsiyem ise nafile oruç tutmanızdır. Kendinizi nafile oruç tutmaya alıştırın. Asrın deveranı, zamanın inkılabatı insanı değirmenin çarkları arasında ezerek geçip gidiyor. Ama zalim nefis farkında değil. İnsan oruç tuttuğunda ise tuttuğu oruç birden nefsin dizginini tutar. Oruç tutan herkes hem aczini anlar, hem fakrını derk eder, hem ister istemez manevi bir şükre girer, hem ebedi bir aleme ve ebedi bir zata karşı iştiyak duyar. Vücudu insan en ufak bir açlığa bile dayanamıyor. Öyleyse kendine gel, gafleti terk et.
وَلَا تَكُنْ مِنَ الْغَافِلِينَ.
Gafillerden olma. İnsan Ramazan-ı Şerif'te oruç tutmakla Kur'an'ın dört esasından en mühimi olan şükre ulaşır. Oruç tutan mümin, nimette inamı, inamda mün'imi bulmakla şükreder. Namazda da şükür vardır. Ama şükrün en bariz görüldüğü ibadet oruçtur. İnsanın eli, ayağı, gözü, kulağı birer nimettir. Ama insan kendisine verilen nimetlerin kadrini tam anlayamıyor. Ne zaman ki insanın kuvve-i zayikası durur, midesi çalışmazsa, işte o zaman kendisine verilen nimetlerin kadrini anlamaya başlar. Konuşan ve imanı telaffuz eden dil ancak oruç tutmakla şükre girer. Kuvve-i zayıkanın merkezi dil olduğu gibi telaffuz etme cihetiyle maddeten şükreden yine dildir. Oruç şükrün anahtarıdır. Öyleyse oruç tutmakla şükür kapısından girelim. Oruç tuttuğumuz zaman nimetlere olan ihtiyacımızı hisseder, o nimetlerin kıymetini takdir eder, gelen nimetleri doğrudan doğruya Allah'tan biliriz. Bu sayede bütün alemin nimeti ilahiyelerle dolu olduğunu görürüz. İşte o zaman hakiki manada her şeyi Allah'a verir, cüz'i şükürden küllü şükre gireriz. Oruç tutan adam, madem bu nimetleri yiyemiyorum, öyleyse bu nimetler benim değildir. Madem bu nimetler benim değildir, öyleyse su, toprak, hava, güneş, yıldızlar, cemadat, nebatat, hayvanat, kısaca hiçbir şey benim değildir demek suretiyle elhamdülillah der, külli bir şükür kapısını açar.